Yaralı bir ağızla bir şey yemek mümkün mü? Tabii ki mümkün değil. Onlar da yiyemiyorlar zaten. Aç kalıyorlar, bitkin düşüyorlar, hastalanıp bu hastanelere getirildiklerinde o zaman keçi çobanları ayırıyoruz onları, dağlara çıkarıyoruz. Keçinin yediği yeşil otları toplatıyoruz. Onları hastanelere getirtiyoruz. O yeşil otları yedirmek suretiyle C vitamini eksikliğini gidermeye, dolayısıyla bu hastalığı tedavi etmeye çalışıyoruz. Ama zaman zaman yanlış toplanıp getirilen bu otlar da toplu zehirlenmelere neden olduğu oluyor imiş. Askerin en çok korktuğu, başına en çok bela olan şey şu bizim yiğitte olur dediğimiz şey. Siz biliyor musunuz ne yiğitte olur? Evet. Biz o zaman uydurmuşuz o sözü. Önüne geçememişiz de züğürt tesellisi olsun diye pire itte bitti yiğitte olur demişiz. Bir türlü kurtulamamışız ondan. Evet arkadaşlar, bit tifüs hastalığını yapar. En büyük baş belalarından bir tanesidir. Askerlerimiz İngiliz'den, Fransız'dan pek korkmuyorlar ama tifüsten çok korkuyorlar. Onlar tifüse yakalandıkları zaman uzun zaman şokta kalıyorlarmış. Ama şoku da atlatırsa yaşıyorlarmış. Doktorlar öyle tecrübeler edinmişler ki böyle tifüslü hastaların koğuşlarına girdikleri zaman şöyle bir bakıyorlarmış. Eğer henüz bitler üzerinde geziniyorsa onu kurtarmaya uğraşıyorlarmış. Ama bitler terk ettiyse onunla hiç uğraşmıyorlarmış. Bu nasıl olsa gidici diyorlarmış. Bite emmek için kan lazım biliyorsunuz. Kanı çekilmiş insanda da durmuyormuş bu mahluk. Onu terk ediyormuş. Arkadaşlar, bu hastanelere getirilen hastaların, bit yüzünden getirilen bu hastaların bir şansı var. Hastanelerin etrafına büyük çaplı etüv denilen fırınlar kurmuşlar. Askerin elbisesini topluyorlar, bu fırınların içerisine atıyorlar. Buharda bitleri öldürüyorlarmış. Ya gelemeyenler hastanelere, siperdekiler. İnsanlar çaresiz kalınca mutlaka bir çare arayıp buluyorlar. Bak, bir gün bir dağ başında kalır da bitlenirseniz size bir çare deyivereyim. Siz de onu yapın. Karınca yuvası arayın. Bitli gömleklerinizi karınca yuvasının üzerine atın. Karıncalar da biti güzel temizliyormuş. Onlar da öyle yapıyorlarmış zaten. Tabii bunlar arkadaşlar köklü çözüm değil. Hastanelerin etrafına küçük çaplı laboratuvarlar kuruyoruz. Bu laboratuvarlarda aşı denemeleri yapıyoruz. Doktor Reşat Rıza Kor Bu denemelerinin bir tanesinde tifüsün aşısını burada bulur. Bunu Abdülkadir Noyan geliştirdiği için de tarihe bulan adam olarak o geçer. Bu hastanelerde arkadaşlar çok enteresan bir takım olaylar da cereyan eder. Bunlardan bir tanesini doktorlarımızdan Salih Dört Budak 14 Temmuz 1915'te Karesi gazetesinde bir anısında yayınlar. Diyor ki savaşın çok yoğun geçtiği dönemlerde hastane çadırlarının diyor önlerine getirip bırakılan yaralının haddi hesabı yoktu diyor. O kadar çoktu ki. Bizim onlardan diyor sadece ve sadece yaraları çok hafif olanlara diyor bakacak kadar vaktimiz ve zamanımız vardı. Öyle diyor ağır yaralılara falan bakacak ne vaktimiz ne de zamanımız vardı diyor. Zaten ağır yaralıları biz ilk önce hemen ayırıyoruz. Onları ilk etapta kaderine terk ediyoruz. İlk baktıklarımız tedavisi o hastanede mümkün olanlara bakıyoruz. O ağır yaralıları bir tarafa ayırıyoruz. Ne zaman ki tedavisi bu hastanede mümkün olanlar bitti, ki o da hiç bitmiyormuş onların. Her gün yenileri geldiği için o zaman sıra ağır yaralılara geliyor ama geldiği zaman da büyük çoğunluğu onların ölmüş oluyor. Böyle diyor, hastane çadırlarının önü yaralılarla dolduğu bir günde diyor, önümdeki sehpanın üzerine diyor birini getirip bıraktılar. Anadolu'nun yağız delikanlılarından bir tanesi diyor. Bir bacağı kopmak üzere, karın diyor yarılmış, yüz göz kan revan içerisinde. Onu getiren askerlere diyor biraz da kızarak dedim ki diyor kaldırın bunu bir kenara koyun. Geride kurtulma ümidi olan binlercesi varken bunu niye getirdiniz dedim diyor. Askerler diyor hemen tutup kaldırdılar. Önümden geçirirlerken diyor o zavallı çok zor çıkan sesiyle diyor baba, baba beni tanımadın mı dedi diyor. Elimdeki bezlerle diyor yüzündeki kanı sildiğimde gördüm ki diyor o benim diyor canımdı, ciğerimdi diyor, evladımdı. Ama diyor geride kurtulma ümidi olan binlercesi beklerken diyor yapılabilecek pek fazla bir şey yoktu diyor. Bir ağaç gösterdim diyor. Farklı olarak sadece şunu diyebildim. Kaldırın bunu şu gölgesi bol olan ağacın dibine yatırın. Ben vakit bulduğumda oğlumun tedavisiyle meşgul olurum dedim diyor. Ama ben diyor 48 saat elimi ameliyattan çekemedim diyor.
48 saat sonra diyor vakit bulup da tedavisiyle diyor ilgilenmek için altına yatırdıkları ağaca yöneldiğimde elimden bir Fatiha okumaktan başka bir şey gelmedi diyor. Çoktan diyor mezarı bile yapılmıştı diyor. Ve arkadaşlar bu anısını anlattıktan sonra doktorumuz bize de bir soru soruyor. Nakledeyim de siz de cevaplandırın. Diyor ki siz şimdi onların sayelerinde yaşayanlar. Evet, biz onların sayelerinde yaşıyoruz değil mi? Sorun kendi kendinize diyor. Siz de bu vatanın her evladını kendi evladınız gibi, vatanın her karış toprağını kendi evladınız gibi diyor sevebiliyor musunuz? Ve devam ediyor. Bu vatanın her karış toprağına kendi evladınızdan daha fazla değer verebiliyor musunuz diyor. Eğer içinizden sessizce verdiğiniz cevap evet ise ebediyete akıp giden yıllar içerisinde siz ve sizin nesliniz diyor bu topraklarda yaşayacaktır diyor. İnşallah bizim de işimizden verdiğimiz cevap evet olmuştur. Arkadaşlar bakınız şu tarla gibi gördüğünüz yer var ya, o zaman 83 rakımlı tepeymiş. Bu tepeyi ele geçirmek için iki defa Fransızlar şu dereden çıkarlar. Bu derenin adı Kerevizdere. Askerimizin üzerine çeşitli çaplarda 100.400 tane makinalı tüfek mermisi atarlar. Pardon, top mermisi atarlar. Makinalı tüfek mermisi zaten sayılmamış. Alman anılarında diyor ki merake mucip olduğu için diyor sayıldı. Dakikada 150 tane top mermisi atıyorlar diyor askerin üzerine. 16 bin kişiyi şehit veririz burada. 16 bin kişiyi şehit verdiğimiz zaman burada arkadaşlar o tepede gördüğünüz her nesne kana bulanır. Tepeden doğup da Morta koyuna dökülen, bizim de biraz sonra üzerinden geçeceğimiz derenin mecraından su kıpkırmızı akar. O zaman işte o tepeyle dere ad değiştirir. Tepeye Kanlı Tepe, o dereye de Kanlı Dere derler. 97 yıldır böyle söylenir bu. Değerli arkadaşlar, bundan 5-6 yıl önce Balıkesir Lisesi'nin diploma defteri çıktı arşivlerden. Defterin altına bir not düşmüşler.
Diyor ki o notta, okulumuzun öğrencileri Çanakkale'ye gittiğinden dolayı diyor bu eğitim ve öğretim yılında mezun verilememiştir diyor. Evet, okullarından birer diploma alamamışlar ama burada şehadet diploması da almışlar. Bu gençler bizim yaşamamıza vesile olmuşlar. Şehitleri incelediğimiz zaman arkadaşlar, Aydın Kuyuca Korsunlu köyünden 1902 doğumlu bir şehidimiz var. 13 yaşında. Zonguldak Ereğli'den var. Afyon Emirdağ İkizce köyünden var. 14 yaşında. Çankırı Korgun Muaruf köyünden var. 13 yaşında. Ve Lapseki Suluca köyden Hasanoğlu Ahmet 15 yaşında.